Ay. Çocuk. Zeytinin tadına baktım. Tuz ablam ıslanmış, bize zeytin getirmiş. Oraya sakın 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 sakın. Sakın kuzularım sakın. Şöyle elim sulu ya. Sudan birazcık kaçıyorlar. Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bir tanelerim. Ben de geldim. <laughs> Salatalığımla sizlerin evinize, yuvanıza. Şekerlerim, sabah şekerlerim. Bal çiçeklerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Salatalık aldım. Başka bir şey diyordum ha. Zeytini ablacığım verdi. Yeşil zeytin. Dün yedik, 2 gündür yiyoruz. Maşallah biz bir şey oldu mu hep onu yiyoruz. Tek çeşit olunca tek çeşit üzerinden gidiyoruz. Çabuk bitiyor. Neyse zeytini 2-3 gündür yedik de tuzlu, bayağı tuzsuz geldi. Fazla ıslanmış. Hafif tuz attım, tekrardan ıslattım da onun tadına baktım şimdi. Şöyle doyamadık. Pazara gittim. Turşumuz bitti. Bak turşumuz bundaydı. Turşumuz bundaydı, bir de ufaktaydı. Ufak önce bitti. Bu da baktım bitmek üzere. Tabii bitmeden yapayım diye. Dün gidince dedim inşallah uygun olur dedim. Dur. Geliyorum. Bunda kalan çocuğum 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 buraya gelme. Rica ediyorum. Rica ediyorum. 2 tane kavanoz koydum ben onu sıkıştırmak için. Ya oradan sen yemeklerini ye. Kalanı da bunun içine koydum. O turşumuzdan da çıkaralım. Görülsün nasıl bir turşumuz olmuş. Bütün püf noktalarıyla salatalık turşusu. Ora olmaz, ora olmaz, ora olmaz, ora olmaz bebeşim. Bebişim rica ediyorum ya. Beni şuraya geldim taciz etmeyin bebişlerim ya. Geçen çok güzel küçük bulmuştum.
Altın sarısı salatalık turşusu. Çıtır çıtır, kütür kütür nasıl yapılır? Sonra diyorlar ki turşumuz yumuşak oldu, turşumuz çıtır olmadı. Turşumuzun ne alt ne de üst hiçbir yerinden kesik atmıyoruz, delmiyoruz. Bazen deliyoruz diyorlar ama bilmiyorum, gerçekten ben hiçbir zaman bu uçlarını bile almıyorum. Nasıl bir turşu olduğunu size yakından şimdi göstereceğim. Nasıl göstereceğim? Şimdi sesinden göstereceğim. Hemen turşumu zevkle sizin için ısırıyorum. Kütür kütür, tamamen çıtır çıtır. An itibariyle gördüğünüz üzere vallahi çatır çatır bir turşu hatta bu. Şöyle turşumu da koyayım. Heh, ne yaptım ben akşamdan bir tanesini yaptım. Böyle vallahi nasıl dizdim bir tanelerimi, nasıl dizdim bakın. Bakın kız, gözüküyor mu? Neyse sonra yakından çekerim, gözükmüyor çok yaklaştığım zaman. Yani ne kadar çok alırsa o kadar iyi bizim için ya. Böyle yana yatırıyorum şimdi, bak burada da göstereceğim artık bunları sirkeli sudan son olarak yıkadım, sirkeye ısladım. Salatalık ne kadar aldım? Bu sefer kilosu pahalıydı. 15 liradan aldım kız. Bidon da büyük mü gelecek diyorum. Şimdi de düşünüyorum şöyle, Allah'ım. Ay çocuğum ne oluyor? Ne oluyor? Kovalamayın birbirinizi. Bunları bayağı yıkadım, sirkeledim. O zaman bayağı. Hiç dizmeyeceğim. Niye derseniz bidonum büyük. Ne yaptık? Bolca yıkadık, sirkeli suda beklettik. Sadece yıkadık tertemiz. Başka da hiçbir işlem yapmıyoruz. Uçlarını kesmiyoruz, delmiyoruz. Çünkü su içine giriyor, yumuşacık oluyor. Ben denedim, öyle oldu. Zamanında delin demişlerdi. Ondan beri bu uçlarını bile kesmiyorum bakın. Şunun güzelliğine bakın. Vallahi özenle seçtim. Yiyesim var. <laughs> Bak. Biraz önceki böyle değil miydi? İlk tazeliğinde yaptığım turşunun sesi de bunun aynısı. Aynı değil mi?
Anam bidonumuz küçük gelirse. Kilosu 15 liraydı. 3, 4, 5, 3, 5,5 kilo aldım. 15 lira, 10 lira olsaydı daha fazla alacaktım. Anam bu dolmadı ya. Akşamdan bunu yaptım. Ay salatalığımız da lazım. Tamam var ama şimdi hepsini de kullanırsak yemeğe kalmayacak ya. Adam seviyor, çocuk seviyor. Küçük bidon yok mu acaba Nurhan? Tamam o zaman buna koyacağız. Tuzumuzu bundan alacağız. Olmadı bakın yarım kaldı. Şimdi salatalığım var. Ama buna koyarsam yiyecek kalmayacak ve bugün Perşembe, cumartesiye kadar pazar yok. Ay emeklerime bakın ya. Aman. Maşallah ne kadar salatalık alıyor. Bakın kız. Kız 5,5 kilo salatalık bitti. İnanır mısınız? 2-3 tane ayırdım. Tuzumuzu bundan boşaltalım başka bir şeye. Ne bulacağız bakayım. Ona Nurhan bir şey ayarlar. Heh. Bizler Fatoş'un işleri işte aman aman. Ne yaptık o arada? Yaprağımı bakın böyle Nurhan hemen sıcak suya batırıp soldurmuş. Bu aralarına kaya tuzu koyup bükerekten koyduk. Tuzlu suyunu da koyduk. Ama yukarıda bu kadar boşluk kaldı. Orasının üstüne ekleyeceğiz. Ama iyice bastırdım. Küçük cam bir kavanozla en üstüne koydum. Kapağı öyle kapattım. Heh. Şimdi bidonumuz küçük olduğu için hemen biz böyle şey yöntemine geçelim. Bakın. Buradan düşürürüm şimdi. Unuturum elim. Böyle yatırıyoruz bidonu bir taneleri.
Bu arada sesim kısılıyor dedim ya, akşam başlıyor, sabah öğlene kadar, sonra geçiyor akşam. Ve dün öyle bir ateşlendim, öyle bir ateşlendim, grip olmuşum. Çok da grip olan bir insan değilim yani, kışın bile olmam. Ama sesimden acayip bir şekilde rahatsız oluyordum. Bunda ne var, niye böyle oluyor? Ağzım kuruyor, boğazım açık mı kalıyor uykudayken diye. Ama çok fena grip olmuşum. Akşam bayağı ateşlendim. Artık grip hapı içince bayağı bir kendime geldim. Havalar değişip. Bizi nereden izliyorsunuz? Yeni görenler, duyanlar, kanalımıza abone olursanız, beğeni atarsanız, paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Lütfen videolarımızı açtığınızdan başından sonuna kadar izleyin. Asla örtmemeye çalışın. Örttüğünüz zaman bana iyilik değil kötülük ediyorsunuz. Açıp da bir tane yorum yazayım da bunu da Fatoş'a göndereyim lütfen demeyin. Niye? O ses ne? Korktum ha sabah sabah. Nereden geldi o ses çocuğum? Kediciğim. Açtığınız zaman sonuna kadar mutlaka izlenmesi gerekiyor. 1, 2, 3, 5, 10 kişi böyle yaparsa bunu YouTube diyor ki bu video beğenilmiyor diyor. Onu en arkaya atıyor ve kimseye göstermiyor. Takipçilere bile göstermiyor. Bildirim göndermiyor. Böyle açtınız, beğeninizi atın. Hipe puan var, beğen attığınız an çıkar. Ona da basın iki kere, puan gönder diyor. Puan yani bu parayla değil. Paralı olan bölümleri de var tabi. Parasız, ilk baştaki parasız hipe puan. Hipe puanı gönderirseniz YouTube'da senin diyor bildirimlerine bir insanlara gösteririm diyor. Böyle burası karma karışık bir yer bir tanelerim. Her neyse biz çabalıyoruz. Bereket Allah'tan, ne diyelim bir tanelerim. Rızkı veren Allah, kula minnet eyleme demiş Allah'ım. Sadece biz çabalıyoruz. İşte böyle bakın şu düzme şeklinde inan ki 5 litreliğin aldığını aldırıyorum ben buna. Bakın şöyle o kadar güzel oluyor ki boşuna boş kalmıyor yani kavanoz. Şöyle bir koydum ki bakın sıra sıra sıra. Şuradan da ikinci sıramıza başlayalım. Bakın 5 litrenin aldığını hemen hemen aldı. Sakın oraya falan atlarsanız ısırırım ben sizin kuyruğunuzu.
Şöyle, bir dakika. Bir dakika hemen geliyorum. Sarımsağını geçen de ağzımda attım. Dur bebeğim dur. Dur bebeğim dur. Salatalık turşusu sarımsağı götürmüyor. Bir veya iki tane bilemedin, gerçekten çok fazla geliyor salatalık turşusuna. Onun böyle hafif light'lı güzel. Biber turşusu gibi değil. Heh. Hemen bunları da minik minik doğruyorum. Acayip bir kokusu çıkıyor. Ne kadar kokusunu çıkmak istiyorsanız mutlaka doğrayın. Böyle tüm tüm lap lap atıldı mı çıkmıyor gerçekten. Benim için bu çok fazla bile. Heh. Gördünüz bir tanelerim. Bakın bakın dünyanın salatalığını aldırdık. 5 kilonun aldığını aldı neredeyse. Ha, aldı işte ya, ne kalmıştı zaten. Sizler ne yaptınız? Vallahi turşu da, kışlık turşu yapmıyorum bir tane. Haftalık yapıyorum ben. Yiyorlar. Eşim hasta olduğu için, şeker hasta olduğu için turşu çok iyi geliyor. Ara öğünlerde gidiyor turşu yiyor. Ben o kadar yemiyorum. Ben eskiden çok severdim. Şimdi oğlum çok seviyor. Ben eskiden bu bidonu yapardım. Bugün açtıysam bu bidonu akşama bitirirdim. Onu gidip gelip yerdim. Şimdi şu oğlana kızıyorum da vallahi ben öyleydim ben. Diyorum neden bitiriyorsunuz diyorum ya, her gün turşumu yapayım diyor. Haftadan haftaya yapıyorum. Biri bitene öbürü oluyor zaten. Adana'da artık havalar ısındı. Bak akşam yaptım sararmaya başlamış. Düşünün. Dur çocuk oraya çıkarsan vallahi külahları değil. Şşt, şşt. Vallahi bak kavanozlarla durduruyorum ayakta. Yani bunu her seferinde bana söyletme herkese. Sonra niye şikayet ediyorsun falan diyen oluyor. Şikayet için anlatmıyorum. Ben genelde böyle konuşmayı, paylaşmayı çok severim böyle. Konuşuyorsak içimde hiçbir şey yoktur. Her şeyi konuşayım isterim. Kimseyle de onun için fazla konuşmuyoruz. Sevdiklerimizle konuşuyoruz. Heh. Çok olacak herhalde çocuğum, sen ağzını kesek kapanmayabilir. Tamam. 3 tane kaldı, onu kahvaltıda yeriz.
Yok ya, bunun ağzı genişmiş. Bunun bu ağızlar güzel oluyor. Bu kimin ağzı? Neyin ağzı bu? Şaşırdım kaldım. Bu hangi? Neyse buna koyalım. Bunun böyle ağzı boş olanlar güzel oluyor bir tanelerim böyle. İstediğin kadar ağzına kadar doldurabiliyorsun. Hatta fazla olsun diye ben bazen hani heh. Maksat ben böyle dolu olsun, yeterince dolu olsun seviyorum böyle. Hepsi sudan yukarı çıkar yoksa. Bunları yiyoruz. Yemek serbest. Şimdi şöyle tuzuna bakacağım. 3 kaşık bir bakayım. 3 kaşık attım. Tuzumuz turşuluk tuz. Eski usul annelerinizin aldığını bilir misiniz? At arabasıyla gezer tuzcu burada. <laughs> Sonra bütün mahalledeki teyzeler, neneler, anneler, ablalar iner, tuzlarını alırdı böyle. At arabayla gezerdi böyle. O tuz işte bu. Hala gezen var. Evet, şöyle. Ağzımıza değirmeden bakıyoruz. Tuzu çıkkın olacak. Yemek tuzu şeklinde değil, birazcık tuzu ağzına gelecek ki turşu olsun, değil mi? Ne yapıyoruz? Muhteşem sirkemizden. Reklam yok, reklam yok. Gidip bugün bu sirkeyi arayacağım. Bir çay bardağı kadar diyorum bak. En çok sirkeli seven sirkesini yarıya kadar sirke yapan Fatoş diyor bunu bak. Artık bir çay bardağı sirke ile öyle bir turşu oluyor. Geçen de Ayşe'cim demişti, unuttun abla limon tuzu. Asla koymuyorum bundan. Asla. Öyle bir suyu oluyor ki zaten. Öyle bir mayalıyor ki. Gerçek sirke bu. En ünlü işte eski marka, yağ markası T ile başlıyor.
Vallahi yıllarca hiç memnun kalmadım. En meşhurundan en kötüsüne. Üç harflerinkileri zaten at çöpe. Nereden aldıysam böyle memnun kalmadım. Ama bu darbeyi vuran son nokta oldu. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ve gene suyunu birazcık fazla yapmışık. Çok az kaldı ya. Bir tıntık kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Buyurun. Harcadığımız salatalığa 50 lira. 3,5 kilo verdim. 2 kiloya da 30 lira verdim. 50, 60, 70, 80. 1 kilo yemelik var. 1 kilo akşam yedik. 2 bidon turşu yaptık. 1 kilo da işte var yemeliğimiz var. Ayırdım onu. Büyüğe onun için yapmadım. Bitmesin diye. Daha ne olsun değil mi bir tanelerim? Şurada bakın. Ayırdım ben. Ya, tamam, 1 kilo da ayırmışım işte. Biber de almıştım. 80 liradan ne yaptık? 2 bidon turşumuz oldu. Normalde şöyle 1 kiloluk kavanozlar var ya, 1 litrelik kavanozlarda. Şurada var mı yanımızda? Hemen gösterelim. İşte şunun gibi kavanozda 6 tane salatalık oluyor içinde 70-80 lira. Biz normalde ne harcamışık? 50, 60, 80 lira harcamışız. 2 boy büyük boy. 3'er litrelik olanlardan turşumuz var. 1 kilo salatalığımız arttı 80 liradan. Ve yedik. Akşam bolca ben hele bayağı bir soydum yedim. Dilim tamam kurudu pazarda. Havalar artık ısındı ya. Böyle bir tane bir sabahınız bereketli, şen olsun, huzurlu olsun. Yuvanızdan kaşık sesi, mutfağınızdan yemek kokusu hiç eksik olmasın. Gözünüzden akan bir damla yaş mutluluktan olsun inşallah. Beni izleyin anacığım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep Fatoş'la kalın. Daha ne olsun değil mi bir tanem? Sabah sabah yaptık her şeyimizi. Sizleri seviyorum. Bakın bakın altın sarısı turşumu da gösterivereyim. Turşu böyle olur sonra çıtır çıtır turşu. Garantisini de verdim size.
Daha nasıl garantisi veririm? Değil mi bir tanelerim? Çıtır çıtır yedim. İşte iki tane turşumuş. Bu da salamuramız. Sabah ışığı bizim burada pek uygun olmuyor. İşte bu da altın sarısı çıtır çıtır salatalığımız. Şöyle yanına koyalım. Aradaki farkı görün. Sadece sirke koyuyoruz. Sadece. Sadece suyunu için istediğiniz kadar. Şöyle bir damı kontrol edivereyim bir tanelerim. Sizle edeyim dedim. Çünkü duramam ben. Kontrol etmeden duramam. Damım ne halde, çiçeklerim ne halde. Şöyle bir sürprizlere bakıverelim. Hızlıca. Sabah şekerlerimi görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Ve görüyor musunuz? Bu sene 3 ayrı renk açmış. Abla bak 2 diyordum ya. Bu rengi de ilk defa gördüm. Vallahi şey değiştirmiş. Bak normalde bu oluyor. Şuradaki koyu renk oluyor. 3 kat çıkınca bir tanelerim. Ve bu renginde yeminle ilk defa gördüm. Çok <coughs> ilginç bir şey olmuş. İşte Fatoş'un sabah şekerleri. Bunları böyle inceliyorum bir tanelerim. Bakın kız kovalamayın. Al al. Bunlar beni deli edecek, deli. Hemen sabah şarm, ay bayılıyorum işte bu sarmaşağa ya. Ya Nuran bak ya. Nuran diyor ki ben balkondakiler niye açmıyor diyor. Çıtlıkları da canım Müşerref ablamın güzeller güzeli kızı Fatoşçuğuma gönderiyorum. Fatoşçuğum için çekiyorum çıtlıkları, kadifeleri. Öpüyorum sizi. Çünkü Fatoşçuğum çok çok severmiş çıtlığı çocukluğundan beri. İnsanın çocukluktan kalma bir şeyler olur ya. Ama şuna bakın ya. Ya çok kocaman aslında, ben alamıyorum bile. Size bir sürpriz. Anam! Ben de diyorum bir, ay Bismillahirrahmanirrahim. Gördünüz mü? Bamyamız çiçek açmış bir tanelerim. Allahu Ekber ya Rabbil Alemin. Rabbim sana inanmayan kafir. Ay kız minnacık büyümüyor daha, bak bunlar hala büyümüyor. Cılızlıktan ölenler var. Kız siz boy verdi diyordum ya. Bamyamız çiçek açtı.
Sizleri cennet bahçemden kucak dolusu selamlar, sevgiler, öpücükler gönderiyorum. Hoşça kalın. Heyecandan öleceğim yoksa.